Basketçi Abi YouTube kanalından selamlar ve sevgiler dostlar. Ne voleybol, ne handbol, ne futbol. Bu kanalımızda sadece basketbol konuşuyoruz, basketbol. Bu videoda gündemimizde NBA heyecanı olacak. Bir günlük aranın ardından NBA'de heyecan devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan seçim nedeniyle dün NBA karşılaşması oynanmamıştı. Bugün ise bülten dolu dizgin, alev alev diyebilirim. Yoğun bir bültenimiz var. Ben bu bültende Atlanta Hawks, New York Knicks, Boston Celtics, Golden State Warriors, Memphis Grizzlies, Los Angeles Lakers ve New Orleans Pelicans, Cleveland Cavaliers karşılaşmalarını seçtim, çıkardım, cımbızladım, gündemimize aldım sizler için. Sizlerden de kısacık bir ricam var. Sadece 4 saniyenizi ayırıp emeklerimin karşılığını alabilmem adına bana destek olmanız. Nasıl mı? Şu şekilde sizden ricam kanala abone olmanız, bir tık 2 saniye, videoyu beğenmeniz bir tık 2 saniye. Varsa eleştirilerinizi, önerilerinizi, tavsiyelerinizi, şikayetlerinizi yorum olarak videonun altına yazabilirsiniz. Tahminlerinizi yazabilirsiniz. Kendimi geliştirebilmek adına yorumlarınıza önem veriyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Olabildiğince de yanıtlamaya çalışıyorum dostlar. Şimdi gündemimizdeki karşılaşmalara geçeceğiz. Atlanta Hawks New York Knicks ile Boston Celtics Golden State Warriors karşılaşmalarını kombine edeceğiz. Memphis Grizzlies Los Angeles Lakers ile New Orleans Pelicans Cleveland Cavaliers maçlarını kombine edeceğiz. Kronolojik ilerleyelim. Atlanta Hawks New York Knicks maçıyla başlayalım. Atlanta Hawks cephesinde bu karşılaşmada Bufkin, Krejci ve Zeller 3 önemsiz eksiğin dışında Bogdan Bogdanovic önemli bir eksik var. New York Knicks cephesinde Achiuwa ve Robinson oynamayacak. New York Knicks'in maçı Jalen Brunson, Mikal Bridges, Josh Hart, Anunoby ve Karl Anthony Towns ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Diğer tarafta Atlanta Hawks'ın ise bu karşılaşmaya Trae Young, Dyson Daniels, Hunter, Jalen Johnson ve Clint Capela 5 ile sahaya çıkmasını, maçın büyük bölümünü bu 5 ile oynamasını muhtemel görüyoruz. Atlanta Hawks bu sezon NBA'de 8 maçta 3 galibiyet 5 mağlubiyet alırken diğer tarafta New York Knicks ise 6 maç sonunda 3 galibiyet 3 mağlubiyet almış durumda. New York Knicks cephesinden bakacak olursak bu mücadelemize. New York 2 maçlık galibiyet serisinin ardından Houston Rockets deplasmanında kaybetmişti. Diğer tarafta Atlanta Hawks sezona iyi bir giriş yapmadı zaten. Son dönemde kötü basketbol oynuyorlar. Çıktıkları 6 maçta 5 mağlubiyet almışlardı. Ben bu maçta New York Knicks tarafındayım. Konuk ekip tarafındayım. Şöyle bir oranlara baktığımızda ekranlarınıza da yansıtmaya çalışıyorum tabii bir yandan. Ben de görmeye çalışıyorum. Handikaplara bakalım. Evet, New York maçın favorisi konumunda zaten. Handikaplara bakalım hemen.
4.5 handikaptan maç sonucu 2 diyorum, denenebilir. Geçelim ikinci karşılaşmamıza. Boston Celtics Golden State Warriors ile oynuyor. Türkiye saatiyle 3.30'da başlayacak TD Garden'daki bu mücadele. İki takımdaki eksik sakat isimlere bakarak başlayalım. Boston Celtics cephesinde bu karşılaşmada Kristaps Porzingis ve Jaylen Brown oynamayacak. Golden State Warriors cephesinde De'Anthony Melton dışında herhangi bir eksik sakat isim bulunmuyor. Golden State'in maçın büyük bölümünde Steph Curry, Gary Payton, Andre Wiggins, Draymond Green ve Jackson Davis ile oynamasını bekliyoruz. Boston Celtics'in ise Jrue Holiday, Derrick White, Jayson Tatum, Al Horford ve Luke Kornet ile maçın büyük bölümünde sahada kalmasını muhtemel görüyoruz. Golden State sezonu 7 maçta 6 galibiyet 1 beraberlikte iyi bir başlangıç yaptı. Batı Konferansı'nda zirve takibindeler. Diğer tarafta Boston Celtics de 8 maçta 7 galibiyet 1 mağlubiyetle Doğu Konferansı'nda Cleveland Cavaliers'ın ensesinde nefesini hissettirir konumda. Son şampiyon Boston Celtics sezona yay gerisinden çok etkili bir görüntüde başladı. NBA'nin 3 sayılık atış isabet rekorunu egale ettiler. Bu sezon çok yüksek tempolu bir basketbol oynuyorlar. Özellikle Jrue Holiday ve Jayson Tatum'un uyumu dikkat çekiyor. Diğer tarafta Golden State Warriors cephesinde Steph Curry iyi bir sezon açılışı yaptı. Andre Wiggins'in biraz skor katkısını vermesini bekliyoruz bu noktada diyebilirim. Ben bu karşılaşmada üste yöneleceğim. Barem biraz uçuk ama 227.5'tan üst denenebilir. İlk kombinimiz şu şekilde oldu. Atlanta New York 4.5 handikaptan maç sonucu 2. Boston Celtics Golden State Warriors 227.5'tan üst dedik. Şimdi ikinci kombinemize geçelim. İkişer dakikadan oluşan 4 dakikada toplamda kuponumuzu oluşturalım yine. Memphis Grizzlies, Los Angeles Lakers, her maça 2 dakika ayırıyoruz hemen hemen. 4'te başlayacak FedEx Forum'daki bu karşılaşma. Memphis Grizzlies bu sezon çıktığı 8 karşılaşmada 4 galibiyet 4 mağlubiyet alırken Los Angeles Lakers 7 maçta 4 kez kazandı, 3 kez kaybetti. Lakers'ta Vanderbilt ve Christian Wood dışında herhangi bir eksik bulunmuyor. Anthony Davis'in oynamasını bekliyoruz. D'Angelo Russell, Austin Reaves, Rui Hachimura, LeBron James ve Anthony Davis güçlü bir beşte maçın büyük bölümünde sahada kalacaklarını muhtemel görüyoruz. Çünküsünü değineceğiz, anlatacağız. Memphis Grizzlies'da eksikler bir hayli fazla. Williams, Spencer, Marcus Smart, G.J. Jackson, Desmond Bane, Konchar oynamayacak isimler. Memphis'in ana başının Morant, Jaylen Wells, Santi Aldama, Jaren Jackson ve Zach Edey olmasını muhtemel görüyoruz. Los Angeles Lakers son maçında beklenmedik bir mağlubiyet aldı. Detroit Pistons'a kaybetti. Sezonu 3'te 3'te güçlü bir giriş yapmışlardı iç saha fikstüründe. Deplasman turunda 4 maçta bir galibiyet çıkartabildiler. Şimdi deplasmandaki son maçları Memphis'e karşı, ardından yine iç saha fikstürüne geçecekler. İç sahada peş peşe galibiyetler yine bekliyorum onlardan. Lakers'ın özellikle fiziksel anlamda Memphis Grizzlies'a karşı üstünlük kuracağı bir karşılaşma olacağı görüşündeyim.
Memphis Grizzlies ise bu sezona oyun anlamında güçlü bir başlangıç yapamadı diyebiliriz aslında. Son maçlarında da zayıf Brooklyn'e karşı 106-104 kaybetmişlerdi. İki takım da son maçlarında zayıf rakiplerine mağlup oldular. Bu mücadelede Memphis 104 sayı kaydederken takım adına en skorer isim 25'er sayı üreten Morant ve Zach Edey olmuşlardı. Edey'in boyalı alandaki performansının bu maçta biraz daha kısıtlanabileceğini düşünüyorum. Çünkü karşısında Anthony Davis olacak. İşi biraz daha zor olacak. Ben bu karşılaşmada Los Angeles Lakers tarafındayım. Lakers'ın galibiyete yürüyeceğini düşünüyorum. Şöyle bir bakalım, maç sonucu 2'nin düz oranı gayet güzel denenebilir. Ve son maçımıza geçeceğiz. Eğer buraya kadar geldiyseniz tekrar hatırlatmamda fayda var. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız tadından yenmez, bana destek olmuş olursunuz. Daha geniş kitlelere yayılabilmem noktasında bana yardımcı olmuş olursunuz. New Orleans Pelicans Cleveland Cavaliers karşılaşması ile devam edeceğiz. 4'te başlayacak Smoothie King Center'daki bu karşılaşmamız. New Orleans Pelicans bu sezon NBA'de şu ana dek çıktı 8 maçta 3 galibiyet 5 mağlubiyet alırken diğer tarafta Cleveland Cavaliers 8 maçtan da galibiyetle ayrılan taraf oldu. 8'de 8 ile fırtına gibi bir giriş yaptılar sezona. Ancak New Orleans Pelicans'ın bir noktada ben toparlayabileceğini, Cleveland'ın da bir noktada dağılabileceğini düşünüyorum. Belki galibiyet bu maçta zor New Orleans adına. Eksikler çok, CJ McCollum, Murray, Murphy yok ama diğer tarafta da Max Strus, Dean Wade, Bates oynamayacak. New Orleans'ın handikapta kalabileceği başa baş bir mücadele bekliyorum ben. Ya çok büyük bir fark olmayacağı görüşündeyim. 10.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Çift haneli bir fark beklemiyorum açıkçası. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.